Adamlar alenen haddini aştılar. Haddini aştılar. Şimdi Yunus Aleyhisselam'a kendini Allah'ın yerine koydu dedi adam ya. Din adına konuşuyor. Din adına konuşuyor. Orada birkaç tane de hoca var. Onlar da susuyor. Çekirdek yiyorlar. Hakikaten çekirdek çitliyorlar, o susuyor. Yani Yunus Aleyhisselam'a kafir deme, diyen adamı dinlemek nasıl bir şeydir ya? Böyle kanal, tehlikeli kanallar dinlenilir mi ya? Ama İslami geçiniyor. İşte neyse menzil cemaati, Allah onlardan razı olsun, Allah hizmetlerini daim eylesin. Menzil cemaati açıklama yapmak durumunda kaldı yani. Bizim dedi böyle bir şeylere rızamız yok, bunlar bizden değildir fakat işte istismar ediyor. Öbürü İsmailağa istismar ediyor. İsmail Ağa'nın adamıyım, öbürü menzilin adamıyım. Herkes bir taraftan tutturmuş, işte kendini öne çıkartmak için e, büyük e, camialeri adını kullanıyorlar. Ama konuştuklarında yalan var, yanlış var, hatta şirk var. Yunus Aleyhisselam'a nasıl dersin sen ki? Kendini Allah'ın yerine koydu aşağıya. Onun için yani bir sessizlik var. Reddiye işi bitmiş. O kadar bir yalakalık, hoşaf soğutmak, yağcılık türemiş ki bir de işte cübbeli agresif görünüyor. Cübbeli herkese bir şey açıyor. Ondan sonra efendim herkese bir mevzu söylüyor. E ben onun gibi görünmeyeyim, agresif görünmeyeyim, ben kibar olayım. Haza beyefendi, oturayım. Adam orada Yunus Aleyhisselam'a kafir desin, ben de müdahale etmeyeyim. Millet de desin ki, aa ne aydın adam, görüşlere saygısı var. Lan böyle görüşe saygı olur mu? Allah'ın peygamberine kafir diyen görüşe saygı olur mu ya? İşte ama memleket bu duruma geldi. Yani biz bu işte biraz sıkı tutmasak, alenen her tarafta konuşacaklar. Hiç olmazsa işte bu yolun kıtmirliğini, köpekliğini yapmaya çalışıyorum. Durduğum ehli sünnet kapısından karşı tarafa ne dersen de köpek ne yaparsa onu yapıyor. Haykırıyorum, bağırıyorum. Çünkü neden? Din gidiyor, iman gidiyor, ehl-i sünnet gidiyor. Biz ağacın yapraklarının tozunu almakla meşgulüz. Ağacın kökünü kesiyorlar.
Millet ateist, deist olmuş. Bunlar neyle uğraşıyor? Yok tarikatta şu vekil mi, bu halife mi, bu rabıta yapılır mı, şu şu olur mu, bu olur mu? Ya millet gavur oldu ya. Millet dinden çıktı, namaz kılan kalmadı. Sen ne anlatıyorsun ya? Hepimizin vazifesi şeriatı anlatmak. Efendi Hazretleri bize buyuruyor, tarikata davet yasaktır. Kalp işidir. O manevi bir işaretle olur. Tarikata davet yasaktır. Ali Haydar Efendi Kuddise Hazretleri ne buyurdu? Sizin bizim tarikata birini çağırdığınızı duyarsam de kovarım sizi. Biz şeriatı anlatmakla mükellefiz. Şimdi bütün çoluk çocuk tarikattan bahsediyor. Ya tarikattan bahsedecek zaman mı kaldı? Millet gavur oldu ya. Tarikat özelde konuşulur. Özelde. Sen YouTube'da yayın yapıyorsan millete imanı anlat. Instagram'da sayfa açtın, oralarda tarikatın, rabıtasının bilensin ne gereği var? İşleri, güçleri kim nerede ne yapıyor? E, tarikatlar da döndü magazine ya. Ya yapmayın kardeşim, adam orada gidiyor Yunus Aleyhisselam'a kafir diyor, orada e, İrfan Gündüz var koca. Erkam Radyosu'nun, efendim Erenköy cemaatinin en ileri gelen hocalarından ya. Susuyor ya. Sen ne diyorsun Allah'ın peygamberine? Diyemedi ya. Diyemedi ya. Siz neden bahsediyorsunuz? Onun için yani İsmail Ağa'nın hocaları vazifesini yapıyor mu tam? Yapmıyor. Yapmıyor. Bütün reddiyelerde yoklar. Hiçbir reddiyede yoklar. Yani şimdi siz ispat edin bana o zaman. Şimdi çıkmış birisi bana diyor. O diyor, hep Müslümanlarla uğraşıyor diyor. Gavurlarla uğraşmıyormuşum ben. Peki papazın size ne kadar zarar var? Hahamın size ne kadar zarar var? Bartelemos'a kim kandı bugüne kadar? Ama İslamoğlu'na herkes kandı. Adnan'a herkes kandı. Öyle mi şimdi? Halis Aydemir'e hala Diyanet'in en üst seviyesine görev vermişler. Ayet olsa diyor, aklıma sorarım, reddederim diyor. Diyanet İşleri Başkanı arıyor, bu adamın çok ilmi var ya, bunun aleyhine konuşmayalım diyor. Memlekete bak! Memlekete bak. Öbürü de çıkmış, köye İsmail Ağa'nın adamı. Bu diyor, hep diyor, Müslümanlarla uğraşıyor, gavurlarla uğraşmıyor. Ya ben size sakın Bartelemos'u dinlemeyin desem, fuzuli olmaz mı? He?
E siz bu lafları konuşan adamlar dinlenmiyor. Bana, bana yaptığı isnada bak. Burada İmam-ı Azam kimlere reddiye yaptı? İmam Maturidi kimlere reddiye yaptı? Mutezile, Cebri, yetmiş iki fırka. E şimdi sen İmam Maturidi, İmam Eş'ari, İmam Şafii, Ahmed İbni Hanbel niye hapiste yattı? Ahmed İbni Hanbel niye kırbaçlarla hapiste yattı iki sene? Kur'an mahluktur diyen Mutezile'ye karşı. Şimdi bu kadar asr-ı saadetten gelmişik. Hiç papaza, hahama reddiye yapan sahabeden müçtehit duydunuz mu? Onların zaten dinleri batıl. Onları şahsi olarak isim verip de reddiye yapılır mı? Hep dini yok zaten adamın. Ama burada içimizde Diyanetinde olsun, tarikatların içine girmiş, efendim bütün vakıf ve derneklere girmeye çalışan neler var? Zihniyetler var. Zihniyetler var. E şimdi biz bunlara reddiye yapıyoruz. Kendisi geldi bana diyor ki, e bu şey çok efendim, diğerleri gibi değil. Kim? Siyer Vakfı'nın Mehmet Emin Yıldırım. Ya dedi, bu dedi diğerleri gibi değil. Ben buna oturdum kalktım, bu sağlam. Biz de kandık ona. Ne bileyim bir adam hoca zannettik. Sonra bir baktık Hazreti Muaviye katil diyor. Radıyallahu anh. Hadi bir reddiye yaptık. Hadi onu çektim. E şimdi bir baktık. Oho! Dergisinde, YouTube'unda, kanalında Adem Aleyhisselam ilk insan mı belli değil. Gök, ay yarıldı mucizesi uydurma. İsa Aleyhisselam inmeyecek. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem çocukken yanlış işler yapmış. Neler, neler, neler çıktı. Ya ben sizi dinlersem, size uyarsam kendim de helak olurum, millet de helak ederim ya sizin. İsmailağa'da birkaç bir şey okudunuz diye ne hocalığınız var yani şimdi. Sen daha Mehmet Emin Yıldırım'ı oturdum kalktım deyip bana gelip tavsiye ettin ya. Şimdi adamın bütün elfazı küfür şirk kendi ağzından çıkmıyor ama dergisinde, YouTube'unda, yayınlarında yazılıyor. Kendisi Hazreti Muaviye'ye çatıyor. İçtihat hatası değildi diyor. Tabii bu kadar müçtehidin görüşünü reddetmiş oluyor. İmam-ı Rabbani'yi reddetmiş oluyor. Hepsini reddetmiş ama orada şimdi direkt elfazı küfür duymuyorsun. E peki sana diyorum ki bu adamlar senin derginde yazıyor. Lalegül dergisinde böyle bir yazı çıksa beni bağlar mı, bağlamaz mı? He? Bana hesabını sorar mısınız? Sormanız lazım. Sormanız lazım ya. Sen bize bunu tavsiye ettin. Burada adam diyor ki ay mucizesi yok, yarılmadı diyor. Kur'an diyor ven şakkal kamer, ay yarıldı bu diyor yok. E kafir olursan yani Kur'an'da var bu.
E şimdi sen bu dergilerde bu kadar elfazı küfür yazdırdın. Ya bunlardan teberri et, ben uzağım, bu adamları da bir daha dergide yazdırmayacağım. Ben bunu takip edemedim. Böyle şeyler kaçmış. Bir, iki, üç, beş tane buldum ben. Altı, yedi tane buldum. İtikadi konular yani, teferruat değil. Peki onu de ben yine kabul edeceğim.